Selam arkadaşlar. Ruhunu koruyan maliyeci yine ruhunu koruma aktivitelerinde ve bu sefer yirmi yıllık eskimeyen arkadaşlarıyla e, bugünkü, daha doğrusu bu hafta sonu programımız Ayvalık ve Cunda Adası. Arkadaşlarımla Ayvalık Cunda Adası'nda e, gezeceğiz. İlk durağımız Küçükköy'dü. Küçükköy'de bir kahvaltı yapalım dedik ama bu daha uyanmamış gibiler. <laughs> Bakalım. Şöyle bir göstereceğim size. Arkadaşlar şimdi Küçükköy'de kahvaltı mekanı arıyoruz. Ee, bir tane Jelzanik adı galiba, öyle bir yere gittik. Orada buranın meşhur boşnak böreği meşhurmuş. Orada boşnak böreği yoktu. Şey var, pişi falan vardı. Fiyatlar da
Aa, telefon nasıl güzel çekiyor.
kişi başı dört yüz T L dedi açık büfe kahvaltıya. Şimdi başka bir yere bakıyoruz. Meraklı Cadı diye bir yer. Bakalım beğenecek miyiz orayı? Evet. Küçükköy tatlı küçük bir yermiş. Ama güne baş
Arkan alttan çekecek. Böyle yap.
böyle tatlı yolları var. Küçük tatlı bir yer. Biz saat dokuzda geldik sabahın nurunda yola çıktığımız için. Saat dokuzda selfie'lerimizi alıyoruz tabii.
İkimiz yerinde telefon.
Arkadaşlar bir araştırmadan sonra meydandaki neydi buranın adı? Boşnak Pita'da yap, kahvaltı yapmaya karar verdik. Burada iki kişilik serpme kahvaltı alacağız. Bir de burada demiştim boşnak böreği e, meşhurmuş diye. Onu yiyeceğiz. Kahvaltıdan da şöyle bir görüntü paylaşacağım. Tabii şu an herkes telefona daldı. Çektiğimiz fotoğraflara bakıyorlar. Arkadaşlar kahvaltımız geldi. Kahvaltıda şöyle bir şey yaptık. İki kişilik serpme aldık. Kaç paraydı iki kişilik serpme? sekiz yüz T L'ye ve yanında boşnak böreği. Bu arada buranın e, şeyi meşhurmuş. Kuru eti. Salatalık diyorum. Kuru et. Şu kuru etmiş. Bir de bir şey daha yazıyor ya. Şu mu acaba? Soka. Soka şu mu? Ben dur göstereyim. Bir de sokası meşhurmuş. O da şu. Şu. İşte böyle. Kahvaltı. Pişt.
Al bunu fazla koymuş.
Kedicik. Bu da meşhur kedisi. Peki hesabı Kübra'ya kilitledik. Buradan sonra Ayvalık'a geçeceğiz. Orada güzel bir yerde kahve içmeyi düşünüyoruz. Kahvaltı güzeldi bence. Ee, ne kadara mal oldu kahvaltı? Şöyle ne kadar ödedik? bin yüz T L dört kişi burada kahvaltı yaptık. Gayet güzeldi. Börekler lezzetliydi. Şimdi Ayvalık'a doğru yola çıkıyoruz. Görüşmek üzere. Arkadaşlar şimdi kalacağımız konağa, yani Macaron konağı. Makaron diyordum ama Macaron diyormuş buralar. Ee, eşyalarımızı bıraktık. Şimdi kahve içmek için Makaron muhallebicisine geldik. Ee, şurayı bir gezeceğiz. Güzel bir yerde kahve içmeyi düşünüyoruz.
Efendim, buyurun. İyisi bu efendim, buyurun.
Arkadaşlar, e, gezerken yeni restore edilmiş Ayvalık Ayazması'nı gördük. Bu arkamızdaki yer. Ee, şimdi size içini de göstereceğim. Biz gezdik. Hava da bayağı sıcak bu arada, zorluyor. Geziyoruz. Şöyle. Gördüğünüz gibi Sakızlı Kaptan'ın Ayvalık'a armağanı diyor. Ayazma'nın yapımında büyük katkısı olan Tioslu Kaptan Mihalis Papadis. Böyle bir yer. Şu aşağıda bir su var ve kutsal olduğuna inanılıyor. Böyle. Bu arada restore edilmiş. Eskiden şöyleymiş ve restore edilince az önce gösterdiğim şekle dönüşmüş. Arkadaşlar Taksiyaris Kilisesi'ni bulacağız diye arkadaş şu arkadaşa tutturdu orayı göreceğim diye. Şimdi orayı bulana kadar beş yüz tane yer gezdik. Şuradan gidelim diyorum, tutturuyor şuradan gidelim diye. Ama sonunda bulduk. Hey, abi bizi otopark kısa yoldan soktu. Kestirmeden. Şu arkadaş işte. Kendisi bölüm birincisiydi de işte yol bulmada biraz birinci değil.
Sağa dönün.
<laughs> Böyle gidiliyor. Evet, bu arkadaşlar bir türlü kilisenin yerini bulamadılar. Kilise paralı, önemli. Evet, gelmek için biraz zor yol yürüdüğümüz kilise. Müze kart bir sürü kapıyı açıyor arkadaşlar. <laughs> Müze kartınız olsun. Evet, tabii ki buralara geldik. Ne yapmadan olmaz? Denize girmeden olmaz. Bayağı bir araştırdık nereye gidelim diye. Şimdi bir iki saatlik bir denize gireceğiz diye açıkçası beachlere para vermek istemedik. Çünkü sorduk, bir şezlong yedi yüz elli T L, giriş dokuz yüz T L falan. Bu paraları vermeye gerek yok diye biz de e, giriş ücretsiz olan Badavut Kleopatra koyuna gidiyoruz. Sarımsaklı'nın biraz ilerisindeymiş, zaten kummuş. Cunda Adası'nda gitmek istiyordum ama Cunda'da girmiştim ben daha önce denize de. O koylara gitme, o Orçunç muydu adı? Oraya gitmek istiyordum ama orada sorduk.
Aslında çok güzel bir yer. Ama böyle sabah gidip akşama kadar takılmak için değer. Çünkü şey dedi, yedi yüz elli T L dedi giriyorsunuz, beş yüz T L'sini yemek olarak kullanabiliyorsunuz. Kampanyaymış bugün. Neyse velhasıl biz oraya değil şeye gidiyoruz. Dediğim gibi Badavut koyuna gidiyoruz. Oradan görüntüler paylaşacağım. Ee, hava çok sıcak. Tam denize girmelik ama pancar olma ihtimalimiz de var. Güneş kremlerimizi sürüyoruz. Arkadaşcağızım sürdü bütün kremlerini. Diğer arkadaşlar e, yüz bire gittiler. Oradan bir şeyler alacaklarmış. Bilmiyorum tabii, oturup yiyebileceğimiz bir alan olacak mı onu da bilmiyorum. Biz üşengeçlik yapıp arabada bekledik. Ee, bakalım neler olacak. Görüşürüz. Arkadaşlar Badavut Kleopatra koyuna geldik işte Ayvalık'taki. Ama inanılmaz soğuktu. İnanılmaz. Yani bu sene girdiğim en soğuk suydu. Çok zor girdim diyebilirim. Şöyle ama çok güzel. Soğuk sular temiz olur. Berrak olur. Çok temiz, çok güzel. Ama böyle insanı dirilten bir soğuk vardı. Daha yeni çıktığım halde yandım, o kadar sıcak var ama. Öyle işte. Şimdi kızlarla marketten bir şeyler almıştık. Sağlıksız atıştırmalıklar alacağız. Evet arkadaşlar, işte Badavut plajından sonra kendimizi Makaran Konağı'na attık ve şöyle bir şey gerçekleşti. Dinlenemeden <laughs> tekrar çıktık. Çünkü güneşin batışını Ayvalık'ta nerede izleyebiliriz? Şeytan sofrasında. Oraya geldik ama bizim gibi bir sürü insan da gelmiş. Şu an devam etmek için e, trafik bekliyoruz.
Döneyim mi?
Bir türlü dön istersen, baksana insanlar şey yapıyor.
Hmm. Ay, şunlar dönsünler, ben de geleyim.
Ee, şöyle bir trafik oluştu. iki yüz metre var aslında yukarıya ama neden böyle bir şey oluştu? Herkes güneşi burada batırmak istiyor haliyle. Zaten burası meşhur. Yukarıya çıkınca size hmm, oradaki güneş batımı görüntülerini paylaşacağım. <clears throat>
Dönemeyeceğim.
Ee, ve dönemeyeceğim. Devam edelim ya. Bir şey önemli değil bence.
Dönemeyeceğim. Çok çabuk. O çıkınca.
Ee, burada biz daha önce geldiğimizde biraz daha aşağıya park etmiştik. Yine kalabalıktı. Yürümüştük. Şu anda da şeyden dolayı gidemiyoruz. Sağda da solda da araçlar sağ olsunlar park etmişler. E, ama bu yol gidiş geliş yani. O zaman şöyle bir durum var.
Hangi gün? Haftanın?
Böyle işte.
<laughs> Dikkatimi dağıttı şuradaki. Görüşürüz. Tamam. Arkadaşlar park şansım geldi yine. Mehmet Yıldırım bana park şansım olduğunu söyler hep. Ve park şansım geldi. Çok yakın yerde park. Yani anında adam çıktı, biz girdik. Ee, şimdi size şöyle göstereyim.
Spor yap ya. Oğlum nerede de
Az sonra bunu yukarıdan görüntüleyeceğim. Hadi bakalım kızlar. Bu da Emineciğim. Evet arkadaşlar, bu şeytan sofrasına geldik. Ee, gibi şurada şeytan heykeli var. İşte şu şeytan heykeli. Buraya şeytan sofrası demelerinin bir amacı varmış. Şeytanın bir ayağının burada olduğunu söylüyorlar. Ve ayak izi varmış şeytanın burada. Şeytan bile burayı çok sevmiş yani.
Bir daha çekiyorum.
Böyle. Evet arkadaşlar, şeytanın ayak izine doğru gidiyoruz. Tabii ki bunlar biliyorsunuz hep efsane.
Bağlamışlar.
Ayak izi yazıyor şurada gördüğünüz gibi. Ayak izi. Tabii manzara her tarafta çok güzel. Harika. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şu an gün batımına çok az kaldı. Herkesin elinde telefon ve güneşin batışını izliyoruz. Evet arkadaşlar, yirmi yıllık arkadaşlarımla güneşi batırdık. Battı. Yarın inşallah yeni gün doğması ümidiyle. Arkadaşlar Cunda Adası'nı geziyoruz ve ben hayatımda o kadar tatil beldesine gittim. Hayatımda ilk defa bir şey yaşadım. Elektrikler kesildi. Birden sokak ortasına elektrikler kesildi ve daha gelmedi. Ama buralarda hep şey jeneratör ışıl ışıl ileri. Bu arada deniz kenarı biraz esiyor. Biraz serinlik var en azından. Cunda çok kalabalık. Herkesler gelmiş buraya. Özellikle İstanbul gelmiş. Çok kalabalık. En son iki yıl, iki üç yıl olmuş olabilir. Önce gelmiştim. Daha önce de ondan iki üç yıl önce gelmiştim. Her geldiğimde iki kattan daha fazla artıyor. Şu anda da artmış arkadaşlar. Ee, Cunda'yı da böylece gezdik diyelim. Of, şu an çok güzel bir yakamoz görüntüsü var. Onu göstermek istiyorum size. Onunla veda etmek istiyorum. Ruhunu koruyan maliyeci esenlikler diler. Ve şu garip maliyeciye bir beğeni, bir de abonelik. Çok sevinirim. Sizi ay ışığı ve yakamozla uğurluyorum.
Bir gün böyle bir şey oldu.